Oo Salih Bey, siz hoş geldiniz. Nerelerdesiniz ya? Bu yanınızdaki kim böyle? Bugün yalnız da gelmemişsiniz.
Abim.
Beyefendi siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Salih'le aran nasıl?
He lan Salih, harbiden de abinmiş ha. Salih'le aram çok iyi ama hep beni kandırıyor.
Salih akıllıdır abi. Hiç öyle bir şey yapmaz ya.
Doğrudur, sen yapmaz dediysen yapmaz. Ne istemiştiniz?
Sana zahmet bunları hemen geçer misin abi?
beş lira. Salih biraz da şeker al benden olsun lan. La alsana. La al al. La al utanma la. La Salih utanma utanma. Al oğlum al. Sen bugün beni kazıklamadın. Al bunları götür yersin. Tamam mı?
Salih oğlum adam ilk başta veriyor sen almıyorsun. Sonra da niye alıyorsun?
Abi benim ellerim küçük, onun elleri büyük. Onun vermesini bekledim.
De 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 dem.
Dedim bile.
Şekerimi getir la.